İnsan bir kere ölür. Her bulunduğum yerde yitiriyorum seni. Yanı başımda olduğun oluyor kimi gün. Ya da ben oluyorum sessizce gözlerinde. Bir yaprak kımıldıyor hafiften. Bu sessizlik bir kasırga başlangıcı. Kükremeye hazırlanışı denizin. Bu aslanların sarı, vahşi gözlerindeki ölüm parıltısı. Bu bir yerde erimek, apansız yok olmak belki de. Ve sonra susmak, susmak yüzyıllar boyu. Beni unuttuğun bir uzak çizgide, tuvale sürdüğüm boya değil artık. Kırmızı kan rengidir gözlerimin, en karadan daha kara yok. Oysa beyazdın sen gecelerimde. O bana en yakın renkti tüy gibi. Buram buram sıcaklığını çizerdim duvarlara. Kokun bir tuhaftı çocuksu. Sonra katmerli bir gül gibiydi baygın. Gecenin en koyulaştığı o yerde. Düşerdi ellerime darmadağın. Öten bir ishak kuşudur şimdi. Haber getirir ölümlerden, dinle. Yaşamak bir manga asker karşımda. Ateş etmeyin diyorum. Bir diyeceğim var. Gözlerimi bağlamayın. Son defa görmek istiyorum insanı. Göğü, güneşi, denizleri ve bu son ölümün olsun diyorum. Bir daha öldürmeyin beni. Kibritim ıslak, sigaram yanmıyor. Ne olur bir ateş verin. Bu ilk aldanışım değil. Bu ilk sönüşü değil umutlarımın. Bu denizin son kıyısı. Bir cam kırıldı uzakta. Ta uzakta. İçimde bir cam kırıldı. Bütün şiirlerim anlamsız şimdi. Resimler renksiz, şarkılar ruhsuz. Hiçbir şey artık avutamaz beni. Bakın bir çağ devriliyor içimde sersefil. Son şair de kırdı son kalemini. İlk meşaleyi kim yaktı bu karanlıkta? Kimdi aydınlatan benim zindan gözlerimi? Sevilmek mi? En son artığı en ilkel çağların bir mağara duvarındaki en eski resim ya sevmek? Hiç sönmeden bir ömür boyu o en güzel huy benimsediğim, yıkıldıkça tutunduğum dal bu boşlukta. O en insancıl gerçeğim benim. Ben hep böyle yüzyıllar boyu sevdim, çağlar boyu. Kopkoyu bir geceydi yaşadığım sevince. Ellerimi arardım, bulamazdım çoğu gün. Bir saklayan vardı beni, bir tutan vardı. Sana yaklaşamazdım. Anlayamadığım korkular vardı içimde. Hep böyle seninle sensiz kalırdım ben. Bir kıvılcım sönerken, bir yanardağ patlardı içimde. Kov şimdi ben yalnız öleyim. Vur ellerimi ekmeğimi al. Tiksinir beni kim görse sensiz. Utanır yalnızlığım bana baktıkça.
Aynalar mı? Hani neredeler? Kim bilir kaç yüzyıl oldu kendimi görmeyeli. Adım mı neydi? Besbelli unutmuşum. Hadi vur, hadi öldür, kurtar beni ezilmekten, çürümekten. Hadi gel, açtım kollarımı. Bir zaman ölmeye vaktim vardı seni sevmekten. Sen büyüyen bir sessizliktin içimde. Beni ben eden en duru ırmaktın, en güzeliydin mozaiklerin. Seninle maviydi gökyüzün, çiçeklerim sende yeşerirdi. Sen bambaşka bir evren yaratırdın. Sularından, güneşinden, rüzgarından. Bak nasıl da her şey değişiverdi apansız. Şimdi bu karanlıklarda yapayalnız. Mavi mavi bir resim ağlar duvarlarımdan. Ben bir tohumum, al beni toprağa ek yeniden. Neredesin hani, ne oldun, antik bir kadın başı mıydın, yoksa bir deniz miydin eskiden? Yosunların kurudu mu, öldü mü balıkların, hani bir Nefertiti yaşamıştı eski Mısır'da, yoksa o muydun sen? Hadi anlat bana neydin? Belki de uzak, belirsiz bir noktaydın sen. Öyküme girmeseydin, insan bir kere ölür. Her gün ölen umutlarımızdır içimizdeki. Paramparça olmuş sevgilerdir. Her aldanış yeni bir aldanışa hazırlar bizi. Zamanla renkler değişir, donuklaşır anılar, silinir üstümüzden. Güzel olan ne varsa görür içindeki bütün hayallerin olduğunu insan yaşarsa. Ve bir gün insan da ölür. Çimen gibi, yaprak gibi sarsılır yeryüzü yerinden. Devrilen koca bir ağaçtır sanki, durur atışları yorgun kalbimizin. El ayak kesilir, göz ölür, dudak ölür, kan ölür. Susar ta içimizde yıllardır çalan çalgı, bütün teller ses vermez olur. Acılar diner ve bir gün biter bu çirkin oyun, perde iner.